Sayın Başkanım, İftara 5 Kala programımıza hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Memleketimize, İslam alemine inşallah bu Ramazan ayı hayırlı gelir. Dünyada Müslüman coğrafyasında eziyet çeken, mağdur olan bütün Müslüman kardeşlerimize buradan selamlarımızı iletiyoruz. Dualarımız onlarla inşallah. Evet, 1976 Ankara ili Çubuk ilçesi doğumluyum. İlk orta lise tahsilimi ilçemizde tamamladım. 98 yılında hukuk fakültesini bitirdim. Eskişehir Anadolu Üniversitesi. Serbest avukatlık yaptım 18 yıl. AK Parti Çubuk İlçe Başkanlığı yaptım 2013-2018 yıllar arası. Ve 2019 yılındaki seçimlerde de Sayın Cumhurbaşkanımızın bizleri uygun görmesi, genel merkezimizin, il başkanlığımızın uygun görmesiyle Çubuk Cumhur İttifakı Belediye Başkanı adayı olduk ve 2 yıldır bu görevi sürdürüyorum.
Çocukken unutamadığınız Ramazan anınız nedir?
Evet, tabii oruç tutmaya küçük yaşlarda başladık. İlkokullu yıllardı. Tabii çocuksunuz. Akşama kadar işte top oynuyoruz. Ve bizim o dönemde böyle yaz dönemi ne de denk gelmişti hatırlıyorum. İşte belki günde 2 kere 3 kere tarlalarda top oynardık. İşte akşama kadar da tabii susuyorsunuz. Böyle su ihtiyacınız oluyor. O gün de demek ki çok böyle koşmuşuz, yorulmuşuz ki akşama bizim gönlümüzden geçen bir yemek türü vardı. Akşama kadar onu düşünmüşüz demek ki böyle açken. Sofraya oturunca tabii sofrada o yemeği bulamadık. Göremeyince dışarı çıktım işte böyle kızarak, ağlayarak çocuk yaşta. Böyle taşı çatıya atacağım diye cama attım. Cama kırdım. <laughs> Anneme kızmak için kızayım diye. Tabii öyle camı kırınca da annem bize <laughs> kızdı. Öyle hiç hatıramıza unutamadığımız bir Ramazan günüydü.
Nerede o eski Ramazanlar denilince en çok neyi özlüyorsunuz?
Tabii annemin o sahur vaktinde yapmış olduğu börekler vardı, yazma çörekleri vardı, hoşaf suyu vardı. Tabii şimdi artık onlar yapılmıyor. Çünkü bizim evimizin yanında hemen tandır vardı. Annem orada çörek yapardı.
O anlamda da o eski Ramazanlar dediğimiz zaman da hep o sahurdaki yapılan o çörekler, börekler, hoşaf suyu hep o aklıma gelir.
Çocukken yaşadığınız ilginç bir teravih anınız var mıdır?
Evet, mahalledeki tabii arkadaşlarımızla teraviye giderdik. Cami avlusunda top oynardık. Cami içerisinde işte çocukluğun verdiği o haşaralık vardı. Koşardık, şakalaşırdık. Tabii büyüklerimiz bizi şey yapar, uyarırdı. Güzel böyle matrak şeyler olurdu, olaylar olurdu yani.
Ramazan denilince aklınıza gelen ilk şey nedir?
Tabii birlik, beraberlik, huzur, maneviyat, yani insanın ruhen temizlenmesi, irade, yani bunlar geliyor. Çünkü hani sadece vücudu veya açlığı, susuzluğu akşama kadar hissetmek değil, her anlamda kendinizi, iradenizi güçlü kılmak, maneviyat hissetmek, Ramazan dediğimiz zaman o huzur geliyor aklımıza.
İlk orucunuzu kaç yaşında tuttunuz?
Herhalde ilkokul 2 veya 3'tü. Çünkü o tarihten sonra, ondan sonra sürekli tuttum. Yani 7-8 yaşlarımıza diyebilirim.
Evde hiç sahur hazırladınız mı?
Yani hiç kendim hazırlamadım ama yardımcı oluyorum tabii. Küçükken hani annemiz yapardı. Sonra evlenince de işte zaman zaman tabii şimdi hanıma yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Çocuklarla birlikte yapıyoruz. Kendi başıma yapmadım, itiraf edeyim ama <laughs> yardımcı oluyoruz.
Oruçlu olduğunuzu unutup çocukken yemek yediğiniz oldu mu?
Yani yemek değil de su içtiğimi hatırlıyorum. Çünkü dediğim gibi o çocukluk yıllarında hep kendimizi topa, tarlalarda şey yapınca, böyle verince susuyorsunuz ve demek ki elimizi yüzümüzü yıkarken bir an unuttuk. O bir su içtiğimizi hatırlıyorum yani.
En unutamadığınız orucunuz ne zamandı?
Yine yaz dönemiydi. Yani çocukluk yıllarımıza geliyor. Çok böyle sıcak, yoğun bir dönemdi. Okul dönemiydi. Öyle hatırlıyorum.
Hı hı.
Tabii o çocukluğun hani verdiği belki küçüklük, biraz da hareketlisiniz. Sürekli işte koşturuyorsunuz. O dönemde böyle bir şey vardı. Bir yoğunluk, yorgunluk olmuştu. Ama güzeldi. Yani o yıllarda işte alıştığımız o Ramazan ayı bilinci, oruç halen bizim bilincimizde, yaşantımızda önemli olan bir husustur yani.
Sahuru bekleyenlerden misiniz yoksa sahura uyananlardan mısınız?
Evet, bu güne göre değişiyor. Günün yorgunluğu ve yoğunluğuna göre. Bazen özellikle hafta sonları hani evde kaldığımız için böyle sahura kadar bekleriz. Ailece hani otururuz, sohbet ederiz, işte ibadetler. Bazen tabii yorgun olunca da Dinlenip sahura tekrar kalkabiliyoruz. Ama ağırlıklı sahura kalkıyoruz, öyle diyeyim yani.
Oruçluyken canınız en çok ne çekiyor?
Yani tabii su en büyük ihtiyaç su. Yani artık o geçmişten gelen bir şey midir? Bir de sürekli hareket halinde, hani sürekli konuştuğunuz için
Hı hı.
vücudunda belki temel ihtiyacı olan su en fazla ihtiyaç duyulan besin.
Orucunuzu neyle açarsınız?
Yani genelde su ve hurma tercih ettiğimiz, ailemizden, soframızdan eksik etmediğimiz tabii hurmamız. Genelde onları tercih ederiz.
Sorularımız bu kadardı başkanım. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ederim. Emeği geçen herkese buradan eline sağlık. Tekrar bütün kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın, İslam aleminin Ramazan'ını kutluyorum. Sağlıkla, sıhhatle de inşallah bayramlara ulaşırız diyorum.